Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esma-ül Hüsna'dan El-Macid Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Macid, keremli, cömert, şerefli, üstün, yüce olan, lütuf ve ikramı bol olan, çok bağışlayan, sevgisi geniş, arşın sahibi, şanı yüce ve dilediğini yapan yalnız O'dur. Buruç suresi on dört ve on altıncı ayetler arası. Sıkıntıları bitiren, sorunları çözüme kavuşturan, kullarını koruyup gözeten, yarattıklarına güzellikler bahşeden, önce iyi işler yapma imkanı veren, sonra da kendi verdikleri zinetlenen kullarını öven, sonsuz cömertlik sahibi, sonsuz övgüye layık olan. Şu muhakkak ki Rabbimizin şanı çok yücedir. O ne bir eş edinmiştir ne de çocuk. Cin suresi üçüncü ayet. Allah macittir. Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim de macittir. Kaf, şanı yüce Kur'an'a yemin olsun. Kaf suresi birinci ayet. Allah'ın isimlerinden olan Macid, şanı ve kadri büyük, kerem ve cömertliği bol demektir. Allah yardımı, ihsanı bol olandır. Onun kullarına olan kerem ve cömertliği ifadeye sığmaz, ölçüye gelmez. Bir taraftan kullarını iyi işler yapmaya muvaffak kılar, öbür taraftan onları güzel sıfatlara sahip olduklarından dolayı över. Velhamdülillah.